Değerli izleyicilerimiz, Şehir Günlükleri tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Çanakkale'den devam ediyor ve arı üretimi yapmakta olan Osman Bey ile birlikteyiz. Kendisini tanıyacağız. Mikrofonu ona uzatmak istiyorum. Osman Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Ben Osman Öksüzer, Çanakkale Yenice ilçesinde arıcılıkla iştigal etmekteyim. E, arıcılığa sekiz dokuz yıldan beri yapmaktayız. Son beş altı yıldan beri de arı sütü üretimine çalışmaktayız.
Osman Bey, bu sekiz dokuz yıl öncesinde sektöre girişiniz nasıl gerçekleşti? Merakınız nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Arıcılığa merakımız yoktu. Daha ziyade arı ürünü, bal üzerinden giderekten, yani doğal ürün yiyebilmek adına kendimiz için birkaç kovan alıp yetiştirmek istedik. Ama birkaç kovanla kalmıyor bu. Arıcılıkla ilgili bilgimiz arttıkça, tecrübemiz arttıkça hani insanlar kendimizden ziyade insanlara da doğal ürün sunabilmek adına arıları çoğalttık. Biraz daha fazla ürün elde etmeye başladık. Daha sonrasında arı sütüne merak saldık. Baktık ki arı ürünleri içerisinde insanlar için en değerli ürün arı sütü. Üretimi de yok maalesef ülkemizde. Daha ziyade dışarıdan ithal edilmekte veya tağşiş ürün piyasada çok gezdiği için arı sütü üretimine yöneldik. Son beş altı yıldan beri de arı sütü üretimi yapmaktayız işletmemizde.
Üretiminizi vesaire konuşmadan önce aslında tecrübelerinizi öğrenmek istiyorum. Bu süre zarfında neler yaptığınızı, kendinizi nasıl geliştirdiğinizi, bu aşamalara kadar nasıl geldiğinizi öğrenebilir miyiz?
Arıcılık daha ziyade e, tecrübeyle olacak bir iş. Öncelikle arı sevdası, arı aşkı olması gerekiyor arıcının içerisinde. Yani buna sadece bir iş olarak veya bir kazanç kapısı olarak baktığınızda bu işi ilerletmeniz, büyütmeniz pek mümkün görünmüyor. E, yaptığınız işi seveceksiniz, arıyı seveceksiniz ki bu işi yapabilirsiniz. Yani bizim e, tecrübelerimiz de bu yönde gelişti. Arıyı severek, e, onunla sürekli çalıştığımızda, ona olan aşkımızdan bu seviyeye geldi.
Peki efendim, zor olmuyor mu?
Arı sütü üretimi arı ürünleri içerisinde üretimi en zor olan ürün. Hem maliyet açısından hem üretim açısından çok zor ve meşakkatli bir iş. Fakat severek yaptığınızda e, her şeye değer diye düşünüyorum. Çünkü arıları seviyoruz.
Üretiminize geçmeden önce faydalarını öğrenmek istiyorum. Birçok şeye faydası bulunmakta, bunu biliyoruz. Bir de sizden dinleyelim.
Şimdi bizim araştırdığımız kadarıyla e, bağışıklık sistemini güçlendiriyor öncelikle. E, hücre yenileyici özelliğinden ötürü e, cildi gençleştirir. E, daha ziyade bize gelen e, nihai tüketiciler e, hekim tavsiyesiyle geliyorlar ve okul çağındaki çocukların hani kalabalık ortamda okulda e, sağlık, hastalık vesaire daha rahat yayıldığı için onların bağışıklık sistemini güçlendirme amaçlı okul dönemlerinde e, öğrencisi olan veliler, anne babalar bizi arayıp bu ürünü talep ediyorlar.
E, araştırıldığında internet üzerinde e, arı sütünün nelere faydalı olduğu geniş bir şekilde yazıyor. Yani bize gelen talepler doğrultusunda e, bu tür rahatsızlıklara iyi geldiğini söyleyebilirim.
Evet efendim, birçok faydası bulunduğunu biz de biliyorduk, sizden de dinlemiş olduk. Peki siz üretimini nasıl yapıyorsunuz?
Arı sütü üretimi daha ziyade arı sütü e, arıların e, kendi yavrusunu ve özellikle de kovan içerisinde kraliçe arıyı besleme amaçlı olarak arıların kendi bünyesinde üretmiş oldukları bir salgı. Yani kendi yavrusunu beslemek için e, bunu salgılıyor. Fakat biz e, çeşitli arıcılık e, aparatlarıyla, çeşitli yöntemlerle bunu kovan içerisinden alıp hasat ediyoruz. Hassas bir ürün olduğu için hasattan itibaren nihai üreticiye kadar bunu soğuk zincirde muhafaza ederek en taze şekliyle ulaştırmaya çalışıyoruz bu şekilde.
Peki efendim, ne kadar sürüyor bir e, arı sütü üretimi yaparken bu süreç e, nasıl ilerliyor?
Süt üretimi ilkbaharda başlar bizim genelde. Nisan ortalarından Eylül ayına kadar çalışıyoruz. Daha ziyade polen, bal ve arı üretim hızının hızlı olduğu dönemlerde, ilkbahar dönemlerinde süt üretimi daha yoğundur. Daha fazla ürün elde edebiliriz. Süreç ilerledikçe yazın ortasını geçtiğimizde güze doğru giderken biraz daha verim düşer. Fakat mümkün olduğu sürece biz hasat etmeye çalışıyoruz. Eylül başı gibi bu işi sonlandırıyoruz.
Peki efendim, arı sütünün dışında da birçok aslında üretimini yaptığınız ürün bulunuyor. Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum.
Arı sütü dışında biz diğer ürünlerden e, malum bulunduğumuz yer Kaz Dağları. Kaz Dağları'nın has e, siyah bal, meşe balı e, üretiyoruz bu bölgede, bulunduğumuz bölgede. Tamamen doğal ortam, e, herhangi bir sanayi faaliyetinin olmadığı ortamda üretiyoruz. Ayrıca e, polen, özellikle polen yoğun olduğu Mayıs-Haziran dönemlerinde, polen çeşidinin çok olduğu dönemde polen üretiyoruz. Ayrıca e, propolis e, üretiyoruz. E, onu da aynı şekilde işleyip e, nihai tüketiciye ulaştırmaya çalışıyoruz.
Ben propolis'e değinmek istiyorum çünkü birçok faydasının bulunduğunu biliyoruz onun da. E, onun üretimini nasıl yaptığınızı, nasıl geliştiğini anlatır mısınız?
Propolisi de yine propolis tuzağı dediğimiz e, aparatlarla kovan üzerinden topluyoruz. Daha ziyade yaz ortasından sonbahara doğru dönemde daha yoğun propolis e, getiriyor arılar. O dönemde propolis ızgaralarını toplayıp e, soğuk ortamda veya dondurucuda beklettikten sonra onları o şekilde oradan hasat ediyoruz. Daha sonrasında isteyene ham, isteyene işlenmiş olarak gönderiyoruz.
Yani aslında burada tam anlamıyla bir güven söz konusu ve herhangi bir katkı maddesi kesinlikle kullanmadan e, bilinçli bir şekilde müşterilerinize hizmetlerinizi sunmaktasınız efendim.
Bulunduğumuz ortam, arıların ortamı gördüğünüz gibi tamamen doğal bir ortam. Herhangi bir faaliyet yok, yani sanayi faaliyeti yok. Haliyle arıların ürettiği ürünler de tamamen doğal oluyor. Arı ürünlerinde karşılıklı güven çok önemli. Özellikle üretici, nihai tüketici arasında güven çok önemli. Bu güveni tesis edebilmek adına biz e, mümkün olduğunca görsel paylaşmaya çalışıyoruz. Dileyen herkesi arılarımıza davet ediyoruz. Ürün, istedikleri ürünleri buradan taze taze ister kovandan alsınlar, ister buradan hazırlayıp verelim. İmkanı olmayanlara da Türkiye'nin her yerine kargoyla en kısa sürede ulaşacak şekilde ürünlerin tazeliğini muhafaza edecek şekilde gönderiyoruz. Dileyen herkes gelip üretimi görebilir, kendisi hasat edebilir. Kapımız herkese açık. Yani şeffaf bir üretim bizimkisi.
Peki Osman Bey, tüketicilere buradan ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
E, gönül ister ki herkes e, istediği ürüne, doğal ürüne ulaşabilsin. Fakat maalesef e, bazı e, tüketicilerimiz istediği şekilde doğal ürüne ulaşamıyor, ulaşmakta zorlanıyor. İnsanlar e, haliyle doğal ürün istiyorlar. E, doğal ürüne ulaşmakta tabii ki hakları. Fakat biraz bunun için araştırmak gerekiyor. Çünkü piyasada e, hiç istemediğimiz halde tağşiş veya e, dışarıdan ithal arı ürünü benzeri ürünler dolaşıyor. O yüzden karşılıklı güven tesis etmek adına araştırsınlar. Biraz daha arı ürünleri tüketmek isteyenler, arı ürünü almak isteyenler, özellikle bizim gibi e, üreticiler ulaşırlarsa biz onlara en iyi şekilde yardımcı oluruz. Her zaman gelip buradan alabilirler, biz gönderebiliriz, bizimle temasa geçsinler yeter ki. O yüzden e, doğal ürün, gerçek ürün tüketmek isteyen üreticiye buluşsun diyorum ben.
Ki zaten bildiğiniz gibi pandemi döneminde özellikle organik ürünlere talep çok fazla arttı. Siz bu talebi karşılayabildiniz mi?
Talep var doğal ürünlere. İnsanlar biraz daha araştırmacı oldu. Sağlığına biraz daha düşkün oldu. Sağlığın ne kadar değerli olduğunu anladık bu arada. Bu arada bize ulaşan çok oldu. Ürünler, yani elimizde ürün kalmadı diyeyim, o şekilde söyleyeyim. Ama talep olacak ki biz daha çok üretip daha çok insana ulaşmaya çalışacağız.
Osman Bey, röportajımızı sonlandırmadan önce aslında hizmetlerinizi hangi bölgelere sunabileceğinizi öğrenmek istiyorum.
Biz ürettiğimiz ürünü Türkiye'nin her köşesine ulaştırmaya çalışıyoruz. Yeter ki talep olsun. Yani güvenli bir şekilde kargoyla e, bozulacak ürünleri soğuk zincirde, e, soğuk zincir kırmadan ulaştırmaya çalışıyoruz. Diğer ürünleri de yine aynı şekilde hızla ulaştırmaya çalışıyoruz. İsteyenler gelip buradan alabiliyorlar. Çok e, tüketici var buradan gelip alan, direkt e, içine sinerekten istediği şekilde. O yüzden tavsiyemiz doğal ürün tüketmek isteyen gelip buradan alsın veya bizleri bulsun. Biz onlara en güvenli şekilde göndeririz.
Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler? Sizden hizmet almak istediklerinde nasıl ulaşacaklar efendim?
Bizden talep, ürün talep edenler e, sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirler. Ayrıca biz Yenice Çanakkale'de ikamet etmekteyiz. Bekten köyünde de üretimi sürdürmekteyiz. Dileyen buraya gelip alabilir. Dileyen telefonla veya mail yoluyla bize ulaşıp bu ürünleri talep ederlerse kendilerine gönderebiliriz.
Bizleri ve izleyicilerimizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz Osman Bey. E, programımızı sonlandırmadan önce son olarak neler eklemek istersiniz? Birazdan kovanların yanına geçeceğiz. Geçmeden önce son cümlelerinizi alalım.
Doğal ürün tüketmek isteyen e, arıcıyı bulsun, arıcıdan alsın ürünlerini özellikle. E, o yüzden herkese tavsiyem doğal ürün, arı ürünü tüketmek isteyen herkes arıcıyı bulsun, onlarla temasa geçsin, ürünlerini arıcıdan alsın. Kendisi için daha faydalı olur diye düşünüyorum. Arı sütü çerçevemiz bu. E, arılar e, bunların içerisinde bizim daha önce larva transfer ettiğimiz yüksükler. Arılar bu yüksüklere verdiğimiz e, larvalardan kendilerini kraliçe ana yapma amaçlı olarak bunları e, besliyorlar. Bu besleme e, normalde yetmiş iki saat sonunda maksimum düzeye ulaşıyor. İçerisindeki larva en küçükken e, süt oranı en büyük olmuş oluyor. Daha önce hasat edersek süt oranı düşük olur. Daha uzay, süreyi uzatırsak yine düşük olur. Çünkü içerisindeki larva büyüdüğü için içerideki sütü tüketiyor. Bize bıraktığı miktar da az kalıyor. Normalde yetmiş iki saat sonuçta bunları hasat etmiş oluyoruz.